Mahkumların ve mahkum yakınlarının dört gözle beklediği infaz kanunu meclise geliyor. Kanunun bayram tatilinden önce meclisten çıkması bekleniyor. elli beş bin mahkum cezaevlerinden tahliye edilecek. Birkaç husus var netleşen, otuz bir Temmuz öncesi suç işleyenler Covid on dokuz infaz düzenlemesinden istifade edecek. Mükerrerlere özgü infaz rejiminde değişim olacak, dört bölü dört yerine daha az infaz gelecek. Hasta ve yaşlılar için daha erken denetimli serbestlik gelecek. Konutta infazın uygulama alanı genişleyecek. Ceza alan herkes biraz infaz kurumunda kalacak. bir bölü beş ile bir bölü on arasında bir oranda. Hükümet tartışmasız bir süreç olmasına ve genel kabulle çıkmasına gayret gösteriyor. Bunun için tüm partilerin görüşü alınıyor. Bu hassasiyet önemli. Herkesin kabul edeceği bir düzenleme olursa yasalaşması da hızlı şekilde olacaktır.